Merhaba bebeğimin cicileri örgü takipçileri. Bildiğiniz gibi sizlerle haraşo yeleğimizi çalışıyorduk. Ee, daha önceki videomda söylemiş olduğum gibi, hatta videolarını paylaştığım gibi e, yanları ne yaptık? Haraşo örgüde gizli dikiş çalıştık. Ee, omuz kısımlarını ise e, dikişsiz omuz birleştirmeyle yaptığımız için bu şekilde gözüktü. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, kartopu e, ana kuzusu ile yakamızı çalışacağız. Onun için öncelikle beş numaralı şişimize tekrardan devam ediyoruz ve e, yakamızın hemen kenarından şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle hemen başlardan itibaren ilmek çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bütün yakayı bu şekilde dönüyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bu arada e, çok çok teşekkür ediyorum bana yardımlarınız için. Öncelikle destekleriniz için. Her gün birer video paylaşmaya gayret göstereceğim sizler için. Mümkün olduğu kadar güncel aranan modelleri çalışmak istiyorum. Ee, size ayrıca bir sürprizim daha olacak. Videonun sonunda onu göstereceğim. Ee, bir sonraki çalışmamız ne olacak şeklinde. Abone olup e, zile bastığınız takdirde bütün videolarımızdan haberdar olacaksınız. Bu detayı da atlamak istemedim. Diğer videolarımdan da paylaştığınız ürünleri yapıp resimlerini Bebeğimin Cicileri Örgü Facebook sayfamızdan bize gönderirseniz sizler için yayınlamış oluruz. Çok çok teşekkür etmiş oluruz böylece. Şimdi ben bütün yakamın ilmeklerini bu şekilde dolandım. Şimdi ana kuzusundan yardım alarak örmeye başlayacağım. Küçük atraksiyonlarım olacak. Hemen onları göstereceğim. Ve daha sonradan dört parmak örmeye başlayacağım. Normalde ilk başta bildiğiniz gibi örmeden alıyordum ama bu ilk sıram olduğu için mecburum şu anda örmeye ve biraz da ip bırakıyorum. Şöyle şu kadar yeterli olacak benim için. Hiç ilmek atmamıza gerek yok. Hemen ben e, ters örgüden çalışıyorum bildiğiniz gibi haroşomu. Şimdi omuz kısmına kadar, omuzdaki o birleştirmeye kadar şu şekilde öreceğiz. Ve omuzun o birleştirme yerine geldiğimiz zaman hemen bir e, ilmek fazlalaştıracağız. Bir sonraki sırada o ilmeğimizi hemen döndürüp çevirip o şekilde öreceğiz ki gizli arttırmamız olacak. <clears throat> Şöyle devam ediyorum.
Şimdik geldim. Görmüş olduğunuz gibi omuz birleştirmedeyim. Hemen bir tane şöyle ilmek atıyorum ve devam ediyorum örgüme. Yakayı dört parmak çalışmayı düşünüyorum arkadaşlar ben. Sizler de e, dört parmak çalışabilirsiniz. Ya da daha geniş, daha dar. Ayrıyetten e, omuz kısımlarından şu yakanın ki gibi e, dön, dönebilirsiniz. Ama onun için e, şuralarda da eğer ki bu işlemi yapacaksanız, modeli farklılaştıracaksanız dikişi yapmadan evvel yapmanız gerekiyor. Etek kısımları için de aynı şekilde e, örgünüz bitip dikişi yaptıktan sonra bu şekilde ilmek çekerek etek kısımlarını da ana kuzusuyla dönerseniz ne olur? Yeleğiniz farklılaşmış olur. Şimdi tekrardan diğer omuz başına geldim. Hemen örgüme devam ediyorum. Bu sırayı da gösterdikten sonra hemen buradaki omuz başına kadar tekrardan sizlerle beraber öreceğim. Ve daha sonradan ön kısımda bir artışımız daha olacak. Ondan sonra dört parmağı örüp keseceğiz arkadaşlar. Ben e, pomponun bir tanesini hazırladım sizler için. Diğerini de sizlerle beraber yapmayı planlıyorum. Ana kuzusunu örerken lütfen çok sıkı örmeyin. İpin e, cinsinden dolayı pofudukların kaybolmasını istemiyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar serbest çalışın. Eğer eliniz çok sıkıysa beş buçuk numaralı şiş de kullanabilirsiniz. Şimdi arka sıraya geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve ta ki o arttırmamın olduğu alana kadar devam ediyorum. Şimdi normalde ipten dolayı çok net görünemeyebilir. Fakat ben yine de göstermeye çalışacağım sizlere. Başka videolarımda tabii bunun anlatımını detaylı olarak tekrar tekrar çalışacağız. Ama şu an ipimiz sizin görünebildiği kadar. Şimdi geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir deliğimiz oluyor. Eğer bu şekilde direkt hiçbir işlem yapmadan örgümüze devam edersek kocaman bir deliğimiz olacak. Onun için ne yapıyoruz? İsterseniz alın şu şekilde burun, o şekilde yerleştirin. Ya da benim gibi ters örgü örüyorsanız hemen şuradan arkadan şöyle girip çaprazlamasına örgünüzü yapın. Düz örüyorsanız eğer, düz ören arkadaşlarımız da var haroşayı. O zaman mecbursunuz ki çıkartıp şu şekilde çıkartıp şöyle çaprazlayıp tekrardan döndürmeye ve ondan sonra haroşonuzu, şey, düz örgünüzden haroşonuzu örmeye. Şimdi ben yönünü değiştirdiğim için tekrardan Arkadan geçmeme gerek kalmadı. Devam ediyorum örgüme. Gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar bol bırakmaya gayret ediyorum ki o pofuduklarım kaybolmasın. Araya iplerim karışmasın. Örgünüzü örerken ipleriniz ne olsun, böyle kayıp gitsin. Önemli olan o. Sizlerle çalışmak çok zevkliydi. Dilerim diğer videolarımızda da hep beraber çalışırız. Şimdi gene geldik arttırma bölümüne. Bu ilmeğimizden sonra şurada olduğu gibi hemen dediğim gibi şimdi de ters örgü örenler için hemen şöyle paylaşayım. Şuradan giriyorum, örüyorum ve devam ediyorum. Şimdi bir sonraki sırada tekrardan omuz başının olduğu yerde aynı arttırmamı yapacağım. Ve ondan sonraki arttırmalarımda yapmayı düşünmüyorum. İki arttırma yetecek bize. Çok da geniş olsun istemediğimiz için. Normalde daha geniş çalışmış olsaydık üç dört sıra daha arttırmalarımızı yapabilirdik. Ama çok e, geniş kalsın istemiyorum boyun kısmını. Şimdi ben dört parmak örüyorum arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan görüşüyoruz sizlerle. Dört parmağımı ördüm ve sıra geldi şimdi yakamızın kesimine. Yakamınızın kesimini yaparken sıkmadan, çok fazla kastırmadan çalışırsanız eğer e, yakanız büzülmeyecektir. Şimdi sıra sonuna kadar şöyle ikisini bir alıp kesiyorum. Ve daha sonradan ponpon işlemini yapacağız. Ee, size bahsetmiş olduğum bir sürprizim vardı. O sürprizimi de göstermek istiyorum şimdi. Şöyle bir bekleteyim. Çünkü ben kesimimi gerçekleştireceğim. Aynı modelin şu şekil renklisini de çalışmak istiyorum sizler için. Farklı bir iple. Bunun anlatımını da yarından başlayalım kısmetse. Şimdi ben yakayı kesiyorum ve tekrardan dönüyorum sizlere. Kesim işlemini de gerçekleştirdim. Şimdi sıra geldi pomponumuzun yapımına. Normalde e, beyaz iple de pompon yapabilirsiniz. Pompon yapım tekniği ile ilgili bir tane videom var ama ben bu seferkini gene ana kuzusuyla çalışmak istiyorum. Şöyle iki parmağı otuz kere doluyoruz. Hemen kabaca.
Ben ipimi ayarlamıştım daha evvelki pomponumdan dolayı. Sonra çıkartıp ben şöyle sıkıca geçirip şunu da ters tarafa geçirip şöyle ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Bir de buradan bağlayalım. İpimizin dokusundan dolayı şöyle hafiften elimizle şöyle yuvarlattığımız takdirde hemen zaten kendi şeklini alıyor. Birazdan buraları keseceğim. Bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi ipimizin yardımıyla hemen şöyle bir ve iki adet zincir çektikten sonra sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra şu bölümden hemen şöyle kesiyorum ki gözükmesin. Şurada zaten yerim belli. Hemen şuradan hemen elli adet ilmek çekiyorum. Şimdi e, videoyu kapattıktan sonra buhar ütüsünü yapacağım ürünümün. Buhar ütüsü hazırlandıktan sonra resimleyeceğim sizler için. Buhar ütüsünü nasıl yapıyorum kısaca onu anlatayım size. Buharı en yüksek dereceye getiriyorum. Getirdikten sonra e, orta derecede ısı ayarını yapıyorum. Ve ürüne bir bir buçuk santim kadar kalacak şekilde e, buhar veriyorum. Daha sonra elimle düzeltiyorum. Bu işlemi bütün örgülerinizde yapabilirsiniz. Önemli olan ütünün ürüne değmemesi. Hemen şuradan şimdilik elli ilmek yapmıştım çünkü diğerinde konuştuğum için saymadım. Şuradan son bölümden geliyorum. Kitleme işlemini gerçekleştiriyorum ve böylece ilk ürünümüz bu şekilde hazırlanmış oluyor sizlerle. Anlatımdan memnun kaldıysanız dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Siz kendi sayfalarınızda istediğiniz gibi paylaşabilirsiniz ürünümüzü. Hatta ve hatta örüp ben bunu yaptım deyip altına da videolarımızın linkini atarsanız çok memnun olacağım. Şimdilik ürünümüz ütüye gidecek. Ondan sonra son şeklini alacak. Başka bir anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi